Merhaba arkadaşlar, Benim Hocam Ortaokul kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay Hoca. Bugünkü videomuzda sizlerle ülkemizde nüfus konusunu paylaşacağım. Ancak bu konunun tamamını değil, bir kısmını aktarıyor olacağım. Nüfus nedir? Nüfusun dağılışını etkileyen faktörler üzerinde duracağım. Bir sonraki videomuzda ise nüfusun özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İnsan nüfusunun daha kalabalık olduğunu görüyoruz. Bazı yerlerde ise daha seyrek olduğunu görüyoruz. İşte bunun nedenlerine bakarak başlayacağız bu videoya ve bu bağlamda biz Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen faktörler neler? Bunlara bakacağız. İki grupta ele alıyoruz. İlki doğal faktörler, ikincisi ise beşeri faktörler. Doğal faktörler dediğimiz insan etkisi olmayan kendiliğinden var olmuş faktörler. Beşeri faktörler ise beşer, insan demek, insandan kaynaklı faktörler olarak ele alıyoruz. Şimdi doğal faktörlerde neler var? İklim, ülkemiz açısından ele aldığımızda kıyı bölgelerimizde nüfusun daha yoğun olduğunu görüyoruz. Çünkü denizellik etkisi var. Bir ılıman iklim var. Karasal bölgelerde ise, yani denizden uzak bölgelerde ise kuraklık ve sert kış koşulları olmasından kaynaklı olarak nüfusun seyrek olduğunu görüyoruz. Ve yine Anadolu'nun doğusunda sert karasal iklimin etkisiyle nüfus yoğunluğunun az, nüfusun seyrek olduğunu görüyoruz. Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarındaysa elverişli iklim koşulları nedeniyle daha yoğun nüfuslanmaya şahit oluyoruz. Yeryüzü şekillerinde de dağlık ve engebeli araziler ulaşım ve çeşitli ekonomik faaliyetleri zorlaştırdığından ötürü daha seyrek nüfuslu olduğunu görüyoruz. Ancak yeryüzü şekilleri sade ise ve alçaktaysa bilhassa daha yoğun nüfuslu olduğunu görüyoruz. Mesela Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz gibi yerlerde yükseltinin fazla olması, yeryüzü şekillerinin engebeli olmasından dolayı burada nüfusun seyrek olduğunu görüyoruz. Ancak Çukurova, Büyük Menderes, Bafra ovaları gibi düz, verimli alanların, tarım yapmanın kolay olduğu, ulaşımın kolay olduğu alanlarda biz nüfusun daha yoğun olduğuna şahit oluyoruz. Ve yine bitki örtüsü de son derece önemli çünkü yoğun ormanlık alanlar yerleşim kurmak, ulaşım ve çeşitli ekonomik faaliyetleri zorlaştıracağı için buralarda da nüfusun seyrek olduğunu görüyoruz. Zonguldak, Artvin gibi yerlerde bu etkiyi görüyoruz.
Su kaynakları, su kaynaklarının bol olduğu yerlerde nüfus kalabalık olacakken, nüfus yoğun olacakken su kaynaklarının olmadığı yerlerde nüfus seyrek olacaktır. Seyhan Ceyhan nehirlerinin civarına baktığımızda nüfusun yoğun olduğunu görüyoruz. Beşeri faktörlerde ise tarım bir beşeri faaliyettir. Bir şekilde dikkatten kaçabiliyor, gözden kaçabiliyor. Tarım dediğimiz şey bizim toprağı işlemek, ürünü ekmek ya da dikmek, bu ürünü hasat etmek, toplamak, bütün bunları kapsar. Yani kendiliğinden olan bir şey olmadığı için, insan faaliyeti olduğu için beşeri bir faktör olarak ele alıyoruz. Haliyle sıcaklık koşulları, yani iklim uygun, toprak yapısı uygun ve çeşitli tarım ürünlerinin yetiştirilebildiği yerlerde, tarımın geliştiği yerlerde nüfusun yoğun olduğunu görüyoruz ki Çukurova ve Gediz Ovası'nı bunlara örnek verebiliriz. Sanayi. Sanayinin geliştiği yerlerde de biz nüfusun yine kalabalık olduğuna şahit oluyoruz. İstanbul ve çevresi, İzmir ve çevresi bunlar için önemli örnekler. Haliyle sanayi geliştiği zaman başka yerlerden bu bölgeye göç gerçekleşir arkadaşlar. Sanayide çalışan nüfus arttıkça bu insanların çeşitli ihtiyaçları da oluyor. Bu insanlar aile kuruyorlar. Kurdukları aile itibariyle çocukları oluyor. Okulların açılması gerekiyor. Okulları açtığın zaman eğitim personeline ihtiyacın var. Hastaneler açılması gerekiyor. Alışveriş merkezlerinin açılması gerekiyor. Aklınıza gelebilecek pek çok şey ve bu alanlarda çalışacak insanlar da gerektiği için sanayi nüfusu hızlı bir şekilde arttırabilir. Ve turizmin geliştiği yerlerde de nüfusun yoğun olmaya başladığını görüyoruz. Mesela Antalya, Bodrum ve Kapadokya gibi turizm döneminde geçici olarak nüfusun yoğunlaşması da söz konusu olabiliyor. Çünkü mevsimlik göç, çalışmak amacıyla insanlar buraya gidebiliyor ya da kalıcı olarak da nüfusları artabiliyor. Madencilik. Madencilik de bir beşeri faktör arkadaşlar. Ekonomik bir faaliyet. Yeraltı kaynakları evet kendiliğinden oluşuyor fakat bu yeraltı kaynaklarının çıkartılması, işlenmesi, yeraltı kaynaklarının bulunması vesaire bunlar beşeri faktörler ki Zonguldak çok iyi bir örnektir. Burada taş kömürü bulunuyor. Taş kömüründen dolayı burada taş kömürü işleme tesisleri kuruluyor. Daha sonra bölgenin yakınına demir çelik fabrikası kuruluyor vesaire derken nüfus artıyor ya da Batman'da da petrol bulunduktan sonra benzer özellikler ortaya çıkıyor. Ulaşım. Ulaşım dendiğinde lütfen aklınıza şehir içi ulaşım gelmesin. Bazen şöyle itirazlar gelebiliyor. Yahu hocam İstanbul, İzmir'de gelişmiş diyorsunuz ama hani trafik çok fazla. Hayır sevgili arkadaşım. Burada bizim bahsettiğimiz ulaşım söz konusu yerden başka bir yere bir mal, bir ürün yollayacağın zaman imkan var mı? Ya da dışarıdan bir malzeme getireceğin zaman bu malzemeyi getirebileceğin yollar var mı? Liman var mı? Havaalanı var mı?
Yollar var mı? Bunun gibi şeyler ki burada da İstanbul ve İzmir limanı ile ön plana çıkıyor. Deniz yoluyla pek çok şey İzmir ve İstanbul'a getirilebiliyor. Ayrıca Ankara başkent, görece düzlük bir alan Anadolu'nun merkezinde. Ankara'yı da yine ulaşımın kolay olduğu bir yer olarak kabul edebiliriz. Sosyal ve kültürel özelliklerde tabii ki de arkadaşlar, yani şöyle eğitim, sağlık hizmetleri, kültürel faaliyetler, bunların yoğun olduğu yerlerde de biz nüfusun fazla olduğuna şahit oluyoruz. Çünkü iş imkanları fazla oluyor ve insanlar daha iyi şartlar aramak için bu bölgelere göç edebiliyor. Benim notum kısmına hızlı bir bakış atalım. Nüfus sınırları belli bir alanda ülke, şehir, bölge, ev yaşayan kişi sayısıdır. Ülkemizde nüfus dağılışını etkileyen en önemli beşeri faktörlerden birisi de sanayidir. Sanayi açısından gelişmiş bölgelerde iş bulmak amacıyla bu bölgelere yoğun göçler yaşanır ve yine verimli tarım alanlarına sahip bölgelerde de nüfus fazladır. Anadolu'nun iç ve doğu bölgelerinde su kaynaklarının yetersizliği, kuraklık gibi nedenlerle nüfus yoğunluğu düşmektedir. Zonguldak ve Batman'da yer alan yeraltı kaynaklarının zengin olması nüfusların artmasına katkı sağlamıştır. Ülkemizin nüfus yoğunluğu haritasına bakış attığımızda gerçekten de nüfusun dengeli bir şekilde dağılmadığını görüyoruz. İstanbul ve İzmir çevresinde bir kalabalık olma durumuna şahit olurken doğuya doğru gidildikçe engebenin, yükseltinin artmasıyla, iklim şartlarının sertleşmesiyle nüfus yoğunluğunun çok daha az olduğuna şahit oluyoruz. Kilometre kareye düşen kişi sayısı 2024 TÜİK verisi bu. Nüfus yoğunluğu dediğimiz şey bizim bir bölgedeki nüfusun o bölgenin yüz ölçümüne oranlanmasıyla elde edilen bir ölçüt. Şimdi nüfus haritasıyla nüfus yoğunluğu haritası birbirinden farklıdır. Nüfus haritaları bir ilde yaşayan toplam kişi sayısını gösterir. Nüfus yoğunluğu haritası ise o ilde kilometre kareye düşen kişi sayısını gösterir. Bir bölgenin nüfus yoğunluğunu hesaplamak için o bölgenin toplam nüfusu yüz ölçümüne bölünür. Yani formülü size şu şekilde göstereyim. Ya evet, hani sınav kapsamında sizden matematiksel sonuçlara ulaşmanız beklenmez. Zaten çok böyle bariz bir şekilde ulaşabileceğiniz sonuçlar olarak karşınıza çıkabilir. Basitleştirmek için şöyle söyleyeyim. Benim bulunduğum alanda ben bir kişiyim. Benim bulunduğum alanı, şu kareyi iki katı olarak düşünün. Bir kare daha var burada. Ve yanıma bir kişi daha geldiğinde o tek karede bulunan Berkay'la iki karede bulunan iki kişinin nüfus yoğunluğu aynı olacaktır. Çünkü biz Ben bir birimde bir kişiyim, onlar iki birimlik alanda iki kişiler. Ancak ben bu tek kutucuk içerisinde yanıma bir kişiyi daha alsam, onlar iki birim kutuda iki kişi olsalar, ben burada şimdi tek karede yanımdaki kişiyle sıkışmış olacağım. Nüfus sayımız aynı olmasına karşın benim karem içerisinde nüfus yoğunluğu daha kalabalık olacak. En basit hali bu. Şey gibi de sınıflarınızdan da düşünebilirsiniz. 20, 30, 40 kişilik bir sınıfta olduğunuzu düşünün. Yan sınıftaki öğrenci sayısı sizin sınıfınızdaki öğrenci sayısıyla aynı olsun. Sonra bir şey olmuş olsun, tadilat vesaire. Sizin sınıfınızı yarı yarıya küçülttüklerini ya da 3'te 1 oranında küçülttüklerini düşünün. Ne olacak? Sıralarınız daha sıkışık olacak. Birbirinize daha yakın oturma durumunda olacaksınız. Haliyle yan sınıfla sizin nüfusunuz aynı olmasına karşın sizin nüfus yoğunluğunuz daha fazla olacak. Bahsettiğimiz şey aslında bu. Benim notum kısmına bakış atalım. Türkiye'de nüfusun dağılışı dengeli değildir. Aşağı yukarı ülkelerin hiçbirinde nüfus dağılışı dengeli değildir. Nüfusun dağılışını doğal ve beşeri faktörler etkilemektedir. Benim az önce söylediğim gibi nüfusları aynı olan bir yerde yüz ölçümü küçük olan yerin nüfus yoğunluğu daha fazladır. Orada nüfus daha yoğundur. Yüz ölçümleri aynı olan yerlerde nüfusu fazla olan yerin nüfus yoğunluğu fazladır. Ülkemizde nüfus genellikle kıyı kesimlerde yoğunken Anadolu'nun doğusunda yoğunluk oldukça düşüktür. Marmara'nın nüfus yoğunluğunun fazla olmasının nedeni nüfusunun çok fazla olması ve yüz ölçümünün küçük olmasıdır. Doğu Anadolu'nun yüz ölçümünün büyük ve nüfusunun az olması ise burada nüfus yoğunluğunun az olmasına yol açıyor. Ayrıca bir şey daha belirteceğim. Bu videonun sonunda bir misafirim gelecek. Videonun sonuna kadar kalmanızı tavsiye ederim. Şimdi az önce söylediğim gibi nüfusu en fazla olan 5 ilimiz İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya. Nüfus yoğunluğu en fazla olan 5 ilimizde ise bakın İstanbul, Kocaeli, Yalova, İzmir, Gaziantep. Bu listede ikinci sırada olan Ankara nüfus yoğunluğu açısından burada yer almıyor. Çünkü gördüğünüz gibi Ankara'nın yüz ölçümü büyük. Mesela nüfusu en fazla olan 5 ilimiz içerisinde yer almayan Kocaeli ise nüfus yoğunluğu en fazla olan ikinci ilimiz olarak karşımıza çıkıyor ki Kocaeli gördüğünüz şuradaki alan, yani yüz ölçümü bakımından son derece küçük. Bir Ankara'ya bakın, bir de Kocaeli'ye bakın lütfen gibi. Nüfusu en az olan 5 ilimiz ise Bayburt, Tunceli, Ardahan, Gümüşhane, Kilis. Nüfus yoğunluğu en az olan 5 ilimiz ise şöyle Tunceli, Ardahan, Erzincan, Gümüşhane ve Sivas. Ülkemizde nüfus yoğunluğu fazla olan bazı illerden örnek vermek gerekirse İstanbul nüfus ve nüfus yoğunluğu bakımından ilk sırada. Ilıman bir iklime sahip, Ulaşım açısından en gelişmiş ilimiz. Çünkü üç tarafı denizlerle çevrili. İstanbul Boğazı var burada ve ülke ticaretinin önemli bir kısmı buradan geçiyor. Aynı zamanda sanayi bakımından da çok gelişmiş bir bölge. Niçin? Ulaşım olanağı gelişmiş halde. Diyelim ki sen bir ürün üreteceksin, ham maddesini yurt dışından getirmen gerekiyor. Şimdi sen en ucuz ulaşım yolunun taşımacılıkta deniz yolu olduğunu biliyorsun. Kalkıp da sanayi tesisini Tunceli'ye kurmazsın. Çünkü denizden işte bir limana yanaşacak, daha sonra karayoluyla ya da demir yoluyla gelecek, senin maliyetini arttırıyor. Sana vakit kaybı yaratıyor. Yani öte yandan bir ürünü ürettin, yurt dışına pazarlayacaksın diyelim. Yine ulaşım problemi ama İstanbul'daysan ürünler İstanbul'da limana gelir. Sen hemen sanayi tesisine bunu alırsın, işlersin, hızlıca bunun satışını yapabilirsin. Ankara. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara bir tarım kenti, başkent olmasıyla birlikte hızlı gelişim sağladı. Çünkü bakanlıkların merkezi burada. Burada kalabalık bir memur nüfusu var. Memur nüfusunun artması ve pek çok olanağın artmasıyla birlikte burada sanayi ve ticaret bakımından da bir yükseliş görüyoruz. Ülkemizin nüfus sayısı bakımından ikinci sırada olan ili. Nüfus yoğunluğu az olan bazı illere baktığımızda ise arkadaşlar Tunceli. Nüfus yoğunluğu ve miktarı açısından son sıralarda yer alıyor. Doğu ve iç kesimlerde bulunduğundan burada karasal iklimin etkisi var. Geçim kaynakları daha çok hayvancılığa dayanıyor. Az önce söylediğim gibi yani bir sanayi tesisi kurmak için bu bölgeler tercih edilemiyor. Ardahan nüfus yoğunluğu ve miktarı açısından yine son sıralarda yer alıyor. Karasal iklim şartları var. Ayrıca burada yeryüzü şekilleri de ciddi problem yaratıyor. Gür ormanlardan dolayı bitki örtüsü de aynı zamanda burada yerleşimi zor hale getiriyor. Bölgede büyükbaş hayvancılık temel geçim kaynağı. Benim notum kısmına hızlı bir bakış atalım. Ülkemizde nüfus yoğunluğunun olduğu bölgeler genellikle yer şekillerinin düz olduğu, ılıman iklimin etkili olduğu, iş imkanlarının bol, ulaşım ağlarının gelişmiş olduğu, sanayi ve ticaretin yoğunlaştığı, tarımsal faaliyetlerin etkin olduğu ve turizmin gelişmiş olduğu yerlerdir. Ülkemizde nüfusun seyrek olduğu bölgeler genellikle yeryüzü şekilleri bakımından engebeli, karasal iklimin hakim olduğu, iş imkanlarının sınırlı olduğu, ulaşım ağlarının gelişmediği, sanayi ve ticaretin zayıf olduğu, sosyal olanakların yetersiz olduğu ve tarımsal faaliyetlerin az olduğu alanlar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi geldik bir diğer alt başlığımıza, nüfus sayımları. Nüfus sayımları gerçekten de önemli çünkü bize çok çeşitli bilgiler verir. Bu bilgiler niçin önemlidir? Ülkenin geleceğini öngörebilmek ve halka daha iyi hizmet edebilmek için ülkeler nüfus sayımları yapar. Türk tarihinde ilk kapsamlı nüfus sayımı 2. Mahmut döneminde 1831 yılında gerçekleştirildi. Çünkü vergi verecek insan sayısını bilmek gerekiyor.
askere alınacak genç sayısını bilmek gerekiyordu. Bu sayımda temel amaç erkek nüfusunu belirlemek, askeri ve vergi düzenlemelerini yapmaktı. Bu sayımlar Osmanlı'nın sosyal ve ekonomik yapısını anlamada önemli bir rol oynamıştır. Türkiye tarihinde ise ilk nüfus sayımı 1927 tarihinde gerçekleştiriliyor. Sonraki dönemlerde nüfus sayımları genellikle 5 yılda bir tekrarlanıyor. 2007'den itibaren ise adrese dayalı nüfus kayıt sistemi ile nüfus düzenli olarak kaydedilmeye başlanıyor. Yıllar yılı genellikle kadın ve erkek nüfusunun birbirine yakın olduğunu görüyoruz. 1927'de yapılan Türkiye'deki nüfus sayımında nüfus 13.648.270 olarak ortaya çıkıyor. 2024'te ise bu sayı 85.664.944 olarak hesaplanıyor. Nüfus sayımının sonuçları: toplam nüfus, nüfus artış oranı, doğum ve ölüm verileri belirlenir. Kırsal alanlarda ve şehirlerde yaşayan nüfus sayısı belirlenir. Nüfusun çalışma durumu ve meslek gruplarına göre dağılımı incelenir. Yaş grupları, cinsiyet dağılımı ve eğitim düzeyine dair bilgiler elde edilir. Göç hareketleri ve buna bağlı nüfus değişimleri analiz edilir. Örneğin sen nüfus sayımıyla bir bölgede yaşlı nüfusunun fazla olduğunu gördüysen, burada doğum oranları az, çocuk nüfusu çok az olduğu zaman haliyle sen bu bölgeye çocuk oyun alanları yapmaktansa yaşlılara dinlenme alanları yapmayı tercih edeceksindir. Ya da tam tersi, bir yerde doğum oranı fazla, çocuk nüfusu fazla, haliyle sen buraya ne yapmalısın? Parklar yapmalısın, çocuklar için oyun alanları yapmalısın, okullar inşa etmelisin. Çünkü bu bölgede çocuk nüfusu artmakta. Civardaki okul ihtiyacı artacaktır. Benim notum kısmı: bir ülkede nüfusun özelliklerini belirlemek için nüfus sayımının yapılması gerekmektedir. Nüfus sayımları sayesinde ülkenin nüfusu belirlenir ve böylece nüfusun ihtiyaçlarına göre çalışmalar yapılır. Türkiye İstatistik Kurumu yani TÜİK, Türkiye'nin resmi istatistik kurumudur. TÜİK, ülkemizin ekonomik, sosyal, demografik yani nüfus özellikleri gibi verileri toplayıp analiz ederek kamuoyuna duyurur, halka duyurur. Ülkemizde nüfusumuz adrese dayalı kayıt sistemiyle her yıl elektronik olarak hesaplanmaktadır. Ve bugün işleyecek olduğumuz son sayfamız arkadaşlar. Bu da ülkemizin nüfusu, yıllar yılı nüfus sayısı ve nüfus artış hızı. Bakın, nüfus sayısıyla nüfus artış hızı aynı şeyler değildir. Ne gibi bahsedeceğim şimdi. Bu grafiğe baktığımızda biz Türkiye'nin nüfusunun sürekli arttığını görüyoruz. Sürekli artıyor. Hiç azalmış mı? Azalmamış. Gerçi nüfusun azalmadığını, sürekli arttığını biz nüfus artış hızıyla da görebiliriz. Neden? Şimdi nüfus artış hızı bir yerin nüfusunun belli bir dönemdeki artış oranıdır. Nüfus artış hızı grafikleri bir ülkenin nüfusunun ne kadar hızla büyüdüğünü gösterir. Nüfus artış hızı doğum ve ölüm oranları ve göç gibi faktörlerle alakalıdır. Şimdi şu Evet, Türkiye'deki nüfus grafiğine baktığımızda biz artışı gördük. Fakat artış hızında bir dalgalanma görüyoruz. Ancak hiçbir zaman nüfus azalmamış. Çünkü nüfus artış hızı sürekli sıfırın üzerinde. Evet, 2023'te sıfıra yaklaşmış ancak sıfır olmamış. Eğer sıfır olsaydı derdik ki Türkiye'de işte 2023 yılında nüfus artmamıştır. Bakın buradaki grafikte -5, -10 gibi değerler görmüyorsunuz. Eğer olsaydı bu değerlerin de paylaşılması gerekirdi. Sıfırın altına indiğinde ne anlama gelecekti? Nüfus eksi olarak artış göstermiş. Anlamsız gibi oldu ama ne oluyor? Nüfus azalıyor yani. Ancak Türkiye'de hiçbir zaman nüfus azalmadı, arttı. Ha, bir ülkede çok büyük bir savaş yaşanır. Çok büyük bir salgın hastalık yaşanır. Bu gibi durumlarda nüfus azalır ve nüfus artış hızı da haliyle eksilere gitmiş olur. Ya da bir ülke çok fazla göç verir. Ne olur? Yine nüfusu azalır. Ancak Türkiye'ye bakıyoruz. Doğum oranları ölüm oranlarından daha yüksek. Türkiye'ye gelen göçlerle Türkiye'den dışarıya yapılan göçler de hesaba katıldığı zaman ne oluyor? Ülkemizin nüfusunun biz sürekli arttığını görüyoruz. Ancak artış hızı artmıyor. Nüfus artıyor. Şimdi daha küçük veriler üzerinden bir hesaplama yapmak istiyorum sizin için. 30 kişilik bir sınıfta olduğunuzu hayal edin lütfen. İlk gün sınıfınıza 2 kişi katıldı diyelim. Sınıf ne oldu? 32 kişi. Ne oldu? Nüfus arttı değil mi? İkinci gün 5 kişi daha katıldığını düşünün. Sınıfınızın nüfusu arttığı gibi ilk gün 2 kişiydi, ikinci gün 5 kişiydi. Nüfus artış hızı da arttı. Üçüncü gün 1 kişi geldi. Nüfus artış hızı azaldı bir gün önceye göre değil mi? Bir gün önce çok daha fazla kişi gelmişti çünkü. Peki bir kişi daha geldi dedim. Sınıfınızın nüfusu azaldı mı? Azalmadı değil mi? Tam tersine arttı. İşte Türkiye'deki durum da bu. Nüfus artıyor ancak gelen kişi sayısı önceki yıllarda olduğu kadar fazla olmuyor bazı yıllarda. Bu yüzden biz bu dalgalanmayı görüyoruz. Tamam mı? Benim notum kısmına bakalım. Bir ülkede nüfus grafiği o yılın toplam nüfusunu ifade eder. Ülkemiz her yıl nüfus almaktadır. Bir nüfus grafiğinde önceki yıla göre artış görünüyorsa bu bize neyi ifade edebilir? Doğumların ölüm oranından daha fazla olduğunu veya ülkenin göç aldığını anlatıyor olabilir. Dikkat! Nüfus artış hızı ile nüfus artışı farklı kavramlardır. Artış hızı sıfırın üzerinde olduğu sürece nüfus artmıştır. Nüfus artış hızındaki düşüş nüfusun azalmasını değil, daha yavaş bir şekilde arttığını gösterir. Az önce verdiğim sınıf örneğinde olduğu gibi. Nüfus artış hızı grafiklerindeki aşağı yönlü düşüşler nüfusun o yıl binde cinsinden artış oranını ifade eder genellikle. Evet, şimdi şöyle bir tık yana çekileyim. Evet, misafirimi şöyle alayım.
Hoş geldin Toyberk. Kendini istersen kısaca bir tanıt.
Merhaba Berkay Hocam. Merhaba arkadaşlar. Ben Toyberk Hoca.
Evet Toyberk, ben bu konuyu anlatacağımı söylediğim zaman sen benim de eklemek istediğim bazı şeyler olabilir demiştin. İşte sana fırsat, lütfen paylaş.
Şimdi aslında benim ekleyecek olduğum şeylerin hepsinden bahsettiğinizi fark ettim Berkay Hocam. Her şeyi anlattınız zaten. Ben sadece şey kısmını kaçırmış olabilirim. Bu 1940'larda Türkiye nüfus artış hızı çok fazla düşüyor. Neden bu böyle oluyordu?
Evet, oradaki nüfus artış hız grafiğinde 1940'lardaki nüfus artış hızındaki azalmanın nedeni İkinci Dünya Savaşı nedeniyle genç erkeklerin önemli bir kısmı askerde hazır tutuluyor. Haliyle bu evlenme çağındaki genç nüfusun evlenemediği anlamına geliyor. Bu nedenle nüfus sayısında da artış yok. O yıllarda bebek doğumu yok. Fakat daha sonra askerler evlerine döndüğünde, dünya evine girdikleri zaman çoluğa çocuğa karışıyorlar ve nüfus artış hızında da bir artış meydana geliyor.
Evet, çünkü testlerde çok çıkıyor. Öğrencilerim getiriyor bana. Onu gösteriyorlardı. Burada işte sebebi ne diye sık sık bu soruyu sormayı seviyorlar anladığım kadarıyla, değil mi Berkay Hocam?
İyiymiş.
Evet, yani öyle.
Neyse. Ara ara gelip bazı şeyler anlatabilirsin. Sen de kendini geliştirmiş olursun. Tabii arkadaşlarımız da bunda bir sakınca görmezse. Veda et öğrencilere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet. Toyberk'e teşekkür ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu video kapsamında sizlere nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerden bahsettim. Ülkemizde yoğun nüfuslu yerler, seyrek nüfuslu yerler, nüfus yoğunluğu nasıl hesaplanır? Ayrıca nüfus sayımı niçin yapılmaktadır? İlk nüfus sayımı ne zaman yapıldı? Nüfus artış hızı ve nüfus artışı nedir? Bunlar hakkında bilgiler verdim ve videonun sonuna geldim. Bu videoya bir yorum bırakmayı, Benim Hocam Ortaokul kanalına abone olmayı unutmayın. Arada böyle misafirlerin katılmasından hoşnutsanız bunu belirtin. Hoşnut değilseniz de belirtin. Çünkü ilerleyen videolarda sizlerin görüşleri benim bu dersi işleyiş tarzımı çok etkileyecektir. Böylece kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.